Olur.
Bir saat kardeşim saat ya. Bak benden para istemiyorsun. İstiyor musun benden para?
Parayı demedim inşallah.
Ya bu... Ya Allah Kur'an'ı kova gari ya.
Bir beni dinle da.
Ya ama para istiyorsun benden ama ya.
Para istemedim.
Ya ama...
İnşallah paran olur. İnşallah daha ne olur.
Demi demedim mi? Para ver demedim mi demin?
O inşallah paran olur.
Ya Allah Kur'an'ı kova gari ya.
Bir şarkı söyle Erdoğan.
Evet.
Nuranım Nuran, seni kimden soran, seni kimden, öyle değil.
Sonra, sonra,
Öyle değil. Doğrusuysa söyle.
Nuranım Nuran, seni kimden soran, seni kimden soran.
sonra, sonra,
Kaşları kara, gözleri ela, Nuranım Nuran, seni kimden soran, seni kimden soran.
ara yiri ela, Nuran, soram, kimden soram? Hanım Nuran, kimden alam, seni kimden alam?
Nuranım Nuran, seni kimden soran, seni kimden soran.